Eşinin iş adresini bilmemek boşanma nedeni sayıldı. Karar Yargıtay'dan çıktı. İlgisiz kocanın hem nafaka hem de tazminat cezası ödemesine hükmedildi.
Olmaz olur mu?
Olmaz.
Bence de olmaz.
Olmaz. Yani o kadar da hani ilgisiz olunmaması lazım.
Olmaz dediler ama oldu. Eşinin iş yeri adresini bile bilmeyen ilgisiz kocanın yuvası dağıldı, tazminat ödemesine hükmedildi.
Yani insan kocasının veya karısının çalıştığı yeri bilmez mi?
Eşine değer vermeyen insanı bırakmak lazım bence, işe yaramayan erkeği.
<laughs> Çekilmez ilgisiz bir insan.
İlgisiz mi eşiniz?
Evet.
Tabii çok ilgisizim ben.
İlgisiz boşanma nedeni ama 45 yıl geçti yapacak.
5-6 kere mahkemeye gitti ama mahkeme kabul etmedi.
Antalya'da bir kadın eşinin kendisine ve çocuğuna ilgi göstermediğini, kendisinden gizli seyahate gittiğini ve eşinin ailesi tarafından dışlandığını belirterek boşanma davası açtı.
Haklı bence de.
Bu konuda evet mantıklı. İnsan eşinin ne yaptığını bilmek ister.
Adresini de biliyorum, ziyaret de ediyorum zaman zaman fırsat buldukça, ihmal etmiyorum. O da bana geliyor.
Mahkeme eşinin iş yerinin adresini bilmeyen, telefonlarını açmayan ve eşinin ailesiyle görüşmeyen erkeği kusurlu buldu. Evlilik birliğinin temelden sarsıldığı gerekçesiyle çifti boşadı. Erkeğin kadına 2000 lira nafaka ve 20 bin lira tazminat ödemesine hükmetti.
İş yerinizin adresini dahi bilmiyorsa.
O zaman eşim değildir. Yabancıdır yani.
Boşanma sebebi tabii ki. Yani o tek onu bilmiyorsa her şeyi de bilmiyordur. Çok yanlış, böyle evlilik olmaz. Hiç evlenmeyin daha iyi.
Benim eşim çok iyidir.
İş adresinizi bilir mi?
Bilmemesi gibi bir şey olabilir mi?
Numara olarak değil de YÖK'te çalışıyor. ÖSYM YÖK orası Beytepe'de biliyorsunuz. Dolayısıyla numara olarak değil ama biliyorum, defalarca gitmişliğim var.
Dosya istinafa gitti. İstinaf kararı yerinde ancak tazminatı az buldu, 75 bin liraya yükseltti.
Hiç eşiyle o zaman hiç ilgilenmemiş. Yok benimki o kadar değil Allah şükür, biraz ilgili, çok az.
Tabii insan evlenince beraber hayat geçirdiği insanın her şeyini bilmesi lazım.
Biz onları hep geçirdik ya. Şimdikiler bilmiyorum iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor.
Ama siz boşanmadınız mı?
Biz maalesef katlandık.
İlgisiz koca bu kez Yargıtay'ın yolunu tuttu. Ancak yüksek mahkeme itirazı reddetti, istinafın kararlarını onadı. Karar benzer davalar içinde emsal olacak.
Çok az. Çocuk varsa işler değişir çünkü.
Ben tazminata karşıyım. İnsanlar kendi geçimlerini kendileri karşılamak zorunda. Hayatta her şeyi yaşayabilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.